Adıyamanlı gazeteci ve Independent Türkçe Genel Yayın Yönetmeni Nevzat Çiçek, Sözcü TV'de İpek Özbey'in hazırlayıp sunduğu Karşı Karşıya programına konuk oldu.
Birkaç ismini de külliyeye.
Programda ayrıca uluslararası ilişkiler ve strateji uzmanı Doktor Erol Mütercimler de konuk olarak yer aldı. Programda dünya ve Türkiye gündemindeki konular ele alınırken ayrıca Adıyaman'a da değinildi. AK Parti'nin kan değişimine ihtiyacı olduğunu söyleyen konuklar, bunun yanında Adıyaman'ın Cumhuriyet tarihi boyunca bir bakan çıkaramadığı konusuna da değindi. Burada moderatör Özbey'in Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarının değişmesi konusunda yapılan ankete dikkati çekerken, Adıyamanlı gazeteci Nevzat Çiçek ise Adıyaman'da Cumhuriyet tarihi boyunca bakan çıkaramadığını söyledi.
Ben mesela Adıyamanlıyım. Milletvekili listesi geliyor. Genel merkezden geliyor ve işte orada yerelden beraber geliyor. Şimdi diyor ki nasıl AK Parti'yi destekleyecek, Cumhurbaşkanlığı destekleyecek. Ha şurada da şunu söyleyeyim. Mesela bana göre AK Parti Adıyaman'a çok büyük haksızlık yaptı. Memleketim olduğu için söyleyeyim. Yani sebebi şu, hani depremde bir özür dilendi vesaire ama mesela Cumhuriyet tarihi boyunca biz bakan çıkaramamışız. Mesela Adıyaman'da bakan yok.
Çok enteresan ya.
Çok ilginç. Şu an tabii Cumhuriyet tarihi boyunca bakan yok.
Cumhuriyet tarihi boyunca.
Uluslararası İlişkiler ve Strateji uzmanı Doktor Erol Mütercimler ise gazeteci Çiçek'in bu açıklamasına şaşırarak çok ilginç Cumhuriyet tarihi boyunca ifadelerini kullandı. Adıyamanlı gazeteci Çiçek ise kan değişimi konusunda fikirlerini açıklarken Adıyaman'ın bakan ihtiyacını dile getirirken kentin makus talihini yenmesi adına deprem sonrası koordinasyonun sağlanması adına Adıyamanlı bir bakanın görev alması gerektiğini vurguladı.
Mesela Cumhuriyet tarihi boyunca biz bakan çıkaramamışız. Mesela Adıyaman'da bakan yok.
Çok enteresan ya.
Çok ilginç. Şu an tabii Cumhuriyet tarihi boyunca bakan yok.
Cumhuriyet tarihi boyunca.
Neden bunu ifade ediyorum? Şimdi deprem bölgesi. Mesela ben bunu şey üstü söylüyorum. Hakikaten bir koordinasyona ihtiyacı var sahiplenmeye. Bir Adıyaman, gerçekten bir Adıyamanlı bakan olması gerekiyor. Bunu hemşehricilik adına da söylemiyorum. Yani çok ciddi bir deprem şeyi var orada. Dolayısıyla da AK Parti'nin bu gençleşme meselesinden ziyade teşkilatlara taze bir kan gerekiyor. Yani teşkilatların o ölü toprağını bir üzerine atması gerekiyor. Şimdi Cumhurbaşkanı hiçbir teşkilat çalışma yapmasa da bir ile gitse de zaten toplayacağını topluyor. Şimdi teşkilattan sizin beklentiniz nedir? Bunun üzerine bir artı değer kazanılması. Şimdi İstanbul'da belediyeleri kaybetmişsiniz. Büyük şehirleri kaybetmişsiniz. Hala eski siyaset anlayışıyla yerelde benim olsun, küçük olsun. Hala aile hesapları, o hesaplar, bu hesaplar. Dolayısıyla bunların bir değişmesi gerekiyor. Mesela biz bunun somut örneğini Urfa'da görmüştük. Yani biz bunu stüdyolar defalarca ifade ettim. Urfa'da AK Parti kaybeder dediğimde insanlar nereden falan araştırma böyledir. Hayır kardeşim, yerelde öyleydi zaten. Ama birileri anlatmak istemiyordu vesaire. Dolayısıyla da ben Cumhurbaşkanı yerinde olsam gerçekten çok hızlı biçimde partiyi gençleştiririm ama gençleştirmekle birlikte şöyle. Tamam, sonuçta başkanlık sistemi var. Sonuçta emir komuta zinciri içerisinde devam eden bir parti hiyerarşisi var ama ya en azından bir şey katması lazım. Ya en azından bir temsil yeteneğinin iyi olması lazım. En azından kendi iliyle ilgili sorunları şey yapması, partiler üstü görmesi lazım.
Siyasi konjonktürün ne getireceği tahmin edilemeyebilir ancak Adıyaman'ın 100 yılı aşkın Cumhuriyet tarihinde bir bakan çıkarmamış olmasının ukdesinin gün geçtikçe büyümesi ihtiyacın ne seviyede olduğunu gösterir nitelikte. Zaman zaman gündeme gelen iddiaların yanında somut anlamda bir adım atılmasının kente büyük katkı sağlayacağı yadsınamaz bir gerçek. Bu açıklamalar minvalinde 6 Şubat depremleri sonrasında yerle bir olan kentin yeniden ayağa kalkabilmesi adına buradan çıkmış bir bakanın sorunları daha gerçekçi bir çözümle ele alması kentin yarınlara umutlu bakmasına da katkı sağlayacaktır.